Hepinize merhaba dostlar. Bugün önemli bir konu hakkında konuşacağız. Y K S iki bin yirmi beş tercihlerinde bölümlerin sıralamaları ne kadar artar, ne kadar azalır, neler etkilidir, hangi bölümün sıralaması nasıl olacak? Detayları aktaracağım. Abone olmayı, beğenmeyi de unutmayınız. Açıklamadaki linkten dostlar tercih listeniz hazırsa Y K S sonucunuza göre gelir mi gelmez mi istediğiniz üniversite hangisi gelir tercih listenize göre açıklamadaki linkten öğrenebilirsiniz. Listeniz hazır değilse sizler için kişiye özel liste hazırlayabiliriz. Tabii ki bunu Y K S'ye dair özel uzman hocalarımız yapıyor. Yani açıklamadaki linkten iletişime geçmeniz yeterli. Şimdi konumuza geçelim. Dostlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bir bölümün sıralaması, mesela diş hekimliği bu sene ne oldu? Çok fazla bir düşüş yaşandı. üç bin beş yüz gibi bir kontenjanda düşüş yaşandı. Bu tabii ki sıralamayı etkileyecek. Yani diş hekimliğinde örnek veriyorum bir üniversite elli bin alıyorsa elli binden yukarı almayacak. Geçen sene elli bin aldıysa bu sene de e, kırk beş binle kırk binle alacak. Ama elli binle alma ihtimali de var. Peki bu nasıl var? Dostlar şimdi burada önemli olan konu şu: kontenjan düşmüş olabilir ama e, o bölüme istek azaldıysa, eğer geçen seneye göre istek azaldıysa bu da o bölümün değerini düşürüyor. Yani değer düşen düşünce de ne oluyor? Kontenjan ne kadar azalırsa azalsın o sizin istediğiniz bölüme gitmeniz kontenjan düşse de yani çok da zorlaşmıyor, aynı kalıyor. Tamamen arz talep, arz talebe bağlı. Yani A bölümüne mesela tıpa istek çoksa tıpın kontenjanı ne kadar artarsa artsın. Ne olur? Tıpa girilmesi zorlaşır çünkü istek çok. Geçen sene elli bin kişi tıp yazdıysa bu sene yetmiş bin kişi yazdıysa tıpın sıralamaları kontenjan artmasına rağmen zorlaşır. Bu diş hekimliği de dahil. Yani diş hekimliğine örnek verdim çünkü çok fazla kontenjan düştü diye. Ama genel olarak kontenjanı düşen tüm bölümler için bunu söyleyebilirim. Yani sizin gitmek istediğiniz bölüm burada çok önemli. Mesela dediğim gibi bakın mühendislikler çok fazla rehavet gördü ama bu sene geçen seneye göre daha az bir talep var. Mühendisliklerin çoğunda bir düşüş oldu kontenjanda. iki yüz oldu, yüz oldu, üç yüz oldu, dört yüz oldu. Ama bu sıralamaları inanılmaz derecede etkilemeyecek. Ha dediğim gibi geçen sene elli binle alan bir üniversite varsa mühendisliklerde bu sene altmış binle yetmiş binle almayacak tabii ki. Ama otuz binle, kırk binle, işte yirmi beş binle gibi bir zorluk derecesine de almayacak. Geçen sene elli ile aldıysa bu sene kırk beş max kırk ile alır. Birçok mühendislik üniversitesi yani sıralamalar ortalama beş bin atar. Hadi en fazla on bin atar. Çünkü şimdi bazı bölümler var, talep çok fazla. E talep fazla olunca ne oluyor? Kontenjan da düşünce e, o bölümün üniversitesi elli bin alıyorsa otuz binle hatta yirmi beş binle dahi alabilir. Yani yirmi bin yirmi beş bin sıralamaları arttırabilir. Çünkü hem kontenjan azaldı hem de arz talep çok fazla olduğu için bu ne oluyor? Bu sefer o bölümün zorlaşmasına sebep oluyor. Şimdi hemen gelin bir bakalım. Şöyle ana bazı ana olan e, bölümlerden e, sizlere sayacağım. Mesela beslenme ve diyetetik bu sene sıralamalar nasıl olur?
Dostlar çok oynamaz. Geçen senenin örneklerine bakın. Geçen sene iki bin yirmi dörtte sıralamalar kaçta kapatmış? Ondan sadece iki üç bin ilerisinde, yani iki üç bin zor. Zorlaşır sıralamalar. Beslenme ve diyetetikte. Bununla birlikte ee, mesela hemen söyleyelim. Diş hekimliğinde ne olur? Ortalama iki bin kontenjan azaldı. Dostlar ne olur? Geçen sene işte kırk binle kapattıysa diş hekimliği bir üniversitesi, bu sene otuz beş binle max otuz üç binle falan kapatır. Bak max max otuz üç bin. Neden? Çünkü talep birazcık azaldı diş hekimliğine, arttı. Yani şimdi hocam nasıl azaldı diyebilirsiniz. Dostlar artan yıllar vardı ama bu sene için ben gördüğüm kadarıyla, öğrencilere sorduğum kadarıyla diş hekimliği için talep azaldı. Talep azalacağını tahmin ettiğimizden dolayı geçen sene dediğim gibi kırk bin ise bu sene işte otuz üç bin ile otuz iki bine kapatabilir. Yani ortalama sıralamalar beş bin atabilir, altı bin atabilir. Bazı üniversitelerde yedi bine kadar çıkabilir. Tamam, diş hekimliğinde de sıralamaları bu şekilde bekliyoruz. Gelelim elektrik elektronik mühendisliğine. bin beş yüz kişilik bir azalma oldu ve talep fazlaydı. Bu sene de talep geçen sene gibi diyebilirim, o nedenle ortalama on bin ila yirmi bin arasında sıralamalar atabilir. Tabii ki bu üniversiteden üniversitede yine değişiklik gösteriyor. Altını da çizeyim bakın, bunun altı çok önemli. Yani burada tamamen sizin gitmek istediğiniz üniversiteye de bağlı birazcık sıralamalar. O nedenle biz kişiye özel işte iletişime geçiyoruz ki hangi üniversiteye gitmek istiyor vesaire, bunu öğrenip o konuda yardımcı oluyoruz. Bizim açıklamadaki linki koymamızın sebebi o. Yani o kadar A'dan Z'ye inceleme yapıyoruz ki ona göre bir şey çıkartıyoruz. Şimdi fen bilgisi öğretmenliği. Talep zaten öğretmenliğe fazlaydı ve yarı yarıya da kontenjan düşürüldüğü için bu sene fen bilgisi öğretmenliğinin sıralamaları epey zorlaşacak. Tamam, bunda da hemfikir olun. Ee, yani bu sene zorlaşacak dostlar. Elektrik mühendisliğinin de yine e, sıralamalarında zorlaşma göreceğiz bu sene. E, ciddi anlamda sıralamalar öne atabilir. Fizyoterapi ve rehabilitasyon yine arz talep fazla olan bir bölüm. O nedenle şunu da söyleyebilirim, sıralamalar öne atacaktır. Yani zorlaşacaktır bu bölümde sıralamaları. Ee, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği. Bu da tabii ki ciddi anlamda kontenjan azaldığı için sıralamaları zorlaşacak dostlar. Ne kadar arz talep az olsa da sıralamalar zorlaşır. Hemşirelik. Arz talebi fazla, kontenjanı çok fazla ve düşürüldü. Ama düşürülmesine rağmen öyle yarı yarıya vesaire bir düşürüm olmadığı için sıralamalarda inanılmaz bir değişiklik olmaz. Yani hemşirelik seçecek arkadaşlarımıza söylüyorum. Max üç beş bin ileri atar. Yani yüz binle kapattıysa geçen sene hemşirelik, bu sene işte doksan ila doksan beş binle kapatır. Çok fazla zorlaşma olmaz. Bunu da sizlere söyleyeyim. İç mimarlık az da olsa sıralamalar öne atar, yani bir tık zorlaşma yaşanabilir iç mimarlıkta. İlköğretim matematik öğretmenliğinde sıralamalar ciddi anlamda zorlaşacak gibi duruyor. O nedenle bu bölümü seçecek arkadaşlarımız doğru ve düzgün tercih yapmayı önemsesin bence. Bununla birlikte inşaat mühendisliği sıralamalar zorlaşacaktır.
Makine mühendisliğinde ciddi anlamda yine zorlaşma yaşanacak sıralamalarda. Mimarlıkta sıralamalar çok fazla zorlaşacaktır. Çünkü hem talep fazla hem kontenjan düşürüldü. Bu da sıralamaları zorlaştıracak. Peyzaj mimarlığı yine sıralamalar e, zorlaşacak. Şehir ve bölge planlamada kontenjan azaltıldı ama sıralamalar öyle aham şaham bir zorlaşma da olmayacak. Veterinerlik e, talep fazla, sıralamalar zorlaşacak çünkü kontenjan da düşürüldü. Bu bölümleri seçecekler için bu şekilde e, bir şey yaptık. Bu arada detaylı bir video da hazırlayacağız. O video ortalama kırk dakika falan da sürebilir. Hatta bu kanalın en uzun videosu da olabilir. Neden? Çünkü şunu söyleyeyim. A'dan Z'ye tüm bölümlerin sıralamalarıyla alakalı bir video çekeceğiz. Yani siz hangi bölümü istiyorsanız isteyin. İsterseniz en bilinmedik bölümü isteyin. Biz onun dahi size değerlendirmesini yapacağız. Bir videoda, yani onu da bugün yarın ayarlarız. Ee, uzunca şöyle bir video çekeceğiz. Sıralamalarla alakalı, nasıl olacağıyla alakalı. Coğrafya. Sıralamalar zorlaşacak coğrafyada dostlar. Gazetecilik. Sıralamalar zorlaşır gazetecilikte de. Bakın bunları seçecek arkadaşlarımız dikkat. Bununla birlikte eşit ağırlık. Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkilerinde ciddi anlamda sıralamalar zorlaşır. Yarı yarıya bir kontenjanda azalma yaşandı. Ee, denizcilik işletmesi yönetmeli. Yönetimi. Sıralamalar zorlaşır. Felsefede sıralamalar zorlaşır. Hukuk inanılmaz derecede talebi fazla olan bir bölüm. Hukuk ve dört bin kişilik rekor bir düşüş yaşandı kontenjanda. Bu senede o nedenle sıralamalar ciddi anlamda düşecek. Yani geçen sene sıralamalar nasılsa bu sene iki katı zorlaşabilir. Hukukta ciddi anlamda bir zorlaşma yaşanma durumu çok yüksek. İktisat yine sıralamalar ciddi anlamda zorlaşacak. İşletmede sıralamalar yine zorlaşırken maliyede kontenjan azaltıldı ama arz talep olarak birazcık az. O nedenle çok fazla bir e, sıralamalarla zorlaşma olmaz. Psikolojide sıralamalarda az da olsa bir zorlaşma olur. Çok fazla bir zorlaşma beklemeyin. Geçen seneyle ortalama aynı olur. Sağlık yönetiminde sıralamalar biraz zorlaşır ama geçen senenin sıralamalarına bakın. Ortalama beş on bin atar. Ee, sınıf öğretmenliğinde yine e, sıralamalar geçen seneye göre çok fazla oynamaz. Az buçuk aynı olur. Siyaset bilimi ve kamu yönetiminde yine baktığımızda sıralamalar zorlaşacaktır bu sene. Sosyal hizmette sıralamalar zorlaşır, kontenjan düşürüldü ve talep de fazla. Sosyolojide talep yine fazla ama sıralamalar çok fazla oynamaz. Geçen seneyle aynı sayılabilir. Uluslararası ilişkilerde talep çok fazla, sıralamalar zorlaşacaktır. Kontenjan da çok ciddi anlamda düşürüldü. bin altı yüz kişilik bir azalma oldu. Bu da riskli. Mesela yönetim bilişim sistemlerinde sıralamalar iyileşir. Çünkü hem kontenjanda dokuz yüze yakın artış oldu. Sıralamalarda onunla birlikte iyileşir. Geçen sene elli binle alıyorsa bir üniversite mesela yönetim bilişim sistemlerine bu sene elli altmış binle alabilir. Bu da bir yandan iyi. Yani tabii ki sadece kötü olanları söyledik ama aralarında iyi olanlar da var. Spor yöneticiliği mesela sıralamalar ciddi anlamda iyileşecek. Çok çok iyileşecek spor yönet- yöneticiliğinin mesela.
Bunları da dikkate almak lazım. Bununla birlikte lojistik yönetiminde yine sıralamalar iyileşecek. Yani gayet iyi bir sıralama bekliyoruz. Mesela yapay zeka mühendisliğinde vesaire yapay zeka ve makine öğrenmesinde sıralamalar yine gayet iyi olacaktır. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bir video sizler için hazırlayacağız. Sadece abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki linkten de bize ulaşmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz.